Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Samanyolu Yayın ve Medya Grubu şirketindeki kanallara bakacağız. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. O halde videoya geçelim. 3, 2, 1 geç. Samanyolu TV. Samanyolu TV 22 Ekim 1993 tarihinde Hidayet Karaca ve Samanyolu Yayın ve Medya Grubu tarafından kurulan bir TV kanalıdır. Kanal Ekim 2015'te Digiturk'ten, ardından yani Kasım 2015'te de TürkSat'tan çıkarılmıştı. Kanal 15 Temmuz 2016 darbelerinin ardından 26 Temmuz 2016'da tamamen kapatılmıştır. Samanyolu Haber. Samanyolu Haber 22 Ocak 2007'de Samanyolu Yayın ve Medya Grubu tarafından kurulan bir haber kanalıdır. Kanal 15 Temmuz 2016 darbelerinin ardından Temmuz 2016'da kapatılmıştır. Bir de şunu unutmadan Ekim 2015'te Digiturk'ten, Kasım 2015'te de TürkSat'tan çıkarılmıştır. Yumurcak TV. Yumurcak TV 21 Haziran 2007'de test yayınına ve 25 Haziran 2007'de Samanyolu Yayın ve Medya Grubu tarafından kurulan ve normal hayatına başlayan bir TV kanalı ve çocuk kanalıdır. Kanal 15 Temmuz 2006 darbelerinin ardından yani ondan 4 gün sonra 19 Temmuz 2006'da yayın hayatına son vererek kapanmıştı. Bir de şunu da unutmadan kardeş kanallarıyla birlikte Ekim 2015'te Digiturk'ten, Kasım 2015'te de TürkSat'tan çıkarılmıştır. Samanyolu Avrupa. Samanyolu Avrupa, Avrupa'da yayın yapan ve Samanyolu Yayın ve Medya Grubu'na ait bir kanaldı. Kanal Ekim 2015'te Digiturk'ten, Kasım 2015'te de kardeş kanallarıyla birlikte TürkSat'tan çıkarılmıştır. Ve 1 Mart 2017 tarihinde de yayın hayatına son vererek kapanmıştır. Samanyolu Amerika. Samanyolu Amerika, Amerika'da yayın yapan Samanyolu Yayın ve Medya Grubu'na ait bir kanaldı. Kanal Ekim 2015'te Digiturk'ten ve kardeş kanallarıyla birlikte Kasım 2015'te ardından TürkSat'tan da çıkarılmıştır. Kanal 1 Mart 2017'de Samanyolu Avrupa ve Afrika kanallarıyla birlikte yayın hayatına son vererek kapanmıştır. Samanyolu Afrika. Samanyolu Afrika, Afrika'da yayın yapan Samanyolu Yayın ve Medya Grubu'na ait bir Afrika'ya ait bir kanaldı. Kanal Ekim 2015'te Digiturk'ten ve kardeş kanallarıyla birlikte Kasım 2015'te ve ardından TürkSat'tan da çıkarılmıştır. Kanal 1 Mart 2017 tarihinde Samanyolu Avrupa ve Afrika kanallarıyla beraber yayın hayatına son vererek kapanmıştır.
Samanyolu Haber Radyo. Samanyolu Haber Radyo, Samanyolu Haber'den 3 ay sonra yani 19 Nisan 2007'de kurulan bir radyo ve haber kanalıydı. Kanal Ekim 2015'te Digiturk'ten ve kardeş kanalıyla birlikte Kasım 2015'te ardından TürkSat'tan da çıkarılmıştı. Kanal Temmuz 2016'da tamamen yayın hayatına son vermiştir. Mehtap TV. Mehtap TV 5 Haziran 2006 tarihinde test yayınlarına başlayan ve 19 Haziran 2006'da da normal yayın hayatına başlayan ve Samanyolu Yayın Grubu tarafından açılan bir kültür kanalıdır. Kanal Ekim 2015'te Digiturk'ten, Kasım 2015'te de TürkSat'tan çıkarılmıştır. Kanal 2016 yılının Temmuz ayında yayın hayatına son vererek kapanmıştır.
Zam geldi.
Exel TV, yani diğer Türkçe adıyla Hazar TV. Excel ya da Hazar TV 5 Ekim 2007 tarihinde Samanyolu Yayın Grubu tarafından kurulan bir Azerbaycanca kanaldır. Kanal Samanyolu TV kapanınca başka bir medyaya geçmek zorunda kalmıştır.
Zam gelmedi.
Küre TV. Küre TV bir TV kanalı değil ama bir siteydi. Ondan sonra maalesef kapanmıştır.
Zam gelmedi, geldi.
Komiklik olsun. Evet arkadaşlar, bu böyle bir video oldu. Kanala abone olup like atarsanız seviniriz. O zaman herkese iyi günler.